Kilo vermeye başlayınca hayatımda değişen şeyler. Birincisi kesinlikle sosyal hayatım değişti. Yani eskiden arkadaşlarımla buluşurken, bir yere giderken hep böyle iki kere düşünürdüm. Bunlar fotoğraf çektirirdi, ben çektirmemeye çalışırdım. Çünkü fotoğraflarda güzel gözükmeyeceğimin farkındaydım mesela. Yani çekingen davranırdım, işte sıkılırdım, bunalırdım, giderken böyle iki kere düşünürdüm. Şimdi mesela çok rahatım. Fotoğraf çekilirken ben istiyorum hatta fotoğraf çekilmeyi. Ya da ne bileyim işte bir aktivite yapılacaksa hani koşa koşa gidiyorum. Aynaya baktığında kendini güzel görmek ya da fotoğraflarda kendini güzel gördükçe özgüvenin artıyor. Mesela en güzel şeylerden bir tanesi budur. İkincisine gelecek olursak uykuya dalmakta çok zorluk yaşıyordum. Kilo verdikten sonra artık uykularım kaliteli olmaya başladı. Sabah kalkarken çok dinç kalkmaya başladım. Sanki daha önce uykularım uyku değilmiş gibi hissetmeye başladım. Eskiden o kilolardayken çok zorlanırdım bu şekilde uykuya dalmakta. Yani çünkü mesela sağa yatardım, sağ tarafım ağrıdı, sola yatardım, sol tarafım ağrıdı. Çünkü yüksek kilodayken bir yere uzun süre yattığında çok şiddetli ağrılar olabiliyor ve hani uykuların çok kalitesizleşiyor aslında. Kilo verdikten sonra uyku sorunum kökünden çözüldü. Akşamları çok rahat bir şekilde uykuya dalmaya başladım. Sabahları ise dinç bir şekilde uyandım. Değişen üçüncü şey ise eskiden nasıl olsa başaramam, yapamam diye düşünürdüm birçok işte. Şimdi ise başlayınca yapabiliyorum özgüveni geldi üzerime. Özellikle bu tür bir konuda başarı sağladığınızda her şeyinizi etkiliyor aslında. Eskiden bir işe başlardım, nasıl olsa yapamam diye düşünürdüm. Ya da işte bir şey olurdu, diyete başla bırak başla bırak, hep bu şekilde nasıl olsa başaramayacağım düşüncesi kafamda vardı. Şimdi ise eğer bir şey istersem, gerçekten inanırsam yapabileceğimi biliyorum. Hayatımda değişen dördüncü şey ise eskiden sürekli bol kıyafetler giyerdim. Kendime yakışanı değil de üstüme olanı almayı tercih ederdim. Çünkü yakışanı bulmak neredeyse imkansız hale geliyordu. Yakışıyor mu yakışmıyor mu bunların hiçbiri önemli değildi kiloluyken. Ama şu anda öyle değil mesela. Gidiyorum istediğim şeyi, beğendiğim şeyi giyiyorum. Tarzını sevdiğim şeyi giyiyorum. Hoşuma giden şeyi seçiyorum. Acaba olacak mı olmayacak mı endişesi yaşamadan gidiyorum kabine ve deniyorum. Bu çok büyük bir özgürlükmüş. Ben bunu sonradan fark ettim. O yüzden siz de bunları başarabilirsiniz. Asla pes etmeyin, başaracağınıza inanın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.